Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu programlama dersimin final projesi için bir uygulama geliştireceğiz. Uygulamamız şu şekilde olacak. Uygulamada 3 aktivite ve 4 frame bulunacak. Uygulamada oluşturulan veriler Firebase'e kaydedilecek. Splash screen login olunmadıysa sign up ve login işlemlerini yönlendirme için kalacak. Aksi takdirde otomatik olarak kapanacaktır. About aktivitesinde güncel CV'mizi paylaşacağız. Drawer menü 5 item'den oluşacak. Şu şekilde gösterebilirim. Add label, add photo, gallery, about, logout. Logout hariç hepsi frame, logout frame olacak. Daha sonra add label kısmında çekilen fotoğrafın ilişkilendirileceği konuların girildiği frame'dir. Label'ın adı ve açıklaması girildikten sonra add butonuna basılınca Firebase'e kayıt yapılacak ve alttaki liste güncellenecektir. Liste üzerindeki etiketin silinebilir ve düzenlenebilir olması ek puan şu anda benim için. Şöyle gelelim. Add label kısmında kullanıcı buradan bir label girecek ve description girecek, etiket ve açıklama girecek. Daha sonra eklediğinde Firebase'e ekleyeceğiz. Daha sonra burada bütün etiketleri göstereceğiz. Bu şekilde. Daha sonrasında Add Photo kısmında cep telefonu kamerasından çekilen fotoğrafın database'e aktarıldığı frame, çekilen foto işaretlenen etiket ile ilişkilendirilerek kaydedilecek diyor. Şurada Add Photo'ya geldiğimizde kameraya bastığında kamerayla fotoğraf çekilecek. Daha sonra label ile ilişkilendirilecek. Galeri kısmında daha önceden çekilen fotoğrafların drop-down alan ile etikete göre filtrelendirildiği frame'miş. Çekilen fotoğrafları yükleyen kullanıcı etiketleri ve beğeni sayıları listelenecek diyor. Şu şekilde kısma da gelirim. Galeride user, label, bir de fotoğraf olacak. Beğenme, beğenmeme yapamayız tam emin değilim. Drop down ile label'lara göre filtreleme işlemi yapılacak. About kısmı böyle. Bunları göstermiştim. Bir de en baştan alalım. Splash ekran ilk açılacak ekran olarak bu gözükecek. Login ve sign up kısımlarına yönlendirecek. Login kısmında kullanıcı önceden üye olduysa burada giriş yapacak. Üye olmadıysa sign up kısmına gidecek. Burada kayıt olma işlemi bu şekilde. Kayıt olduktan sonra login kısmına geçebilir. Oradan da giriş yapabilir. Uygulamamız kısaca bu şekilde. Bir sonraki videoda uygulamayı gerçekleştirmeye başlayalım.